Kanaldan herkese esenlikler arkadaşlar. <laughs> Arkamda insanlar sanırım herhalde spor falan yapacaklar. Böyle aralıklı bir şekilde durup bir yöne bakıyorlar ama baktıkları yönde bir hocam var, birim var herhalde, bilmiyorum. Gördüğünüz gibi bakın bir yere bakıyorlar. Ben şimdi burada kameradan görüyorum arka tarafı. Neyse. Bugün konumuz Enis Doko ve Altay Cem Meriç'in yaptığı saygısızlık. Ancak bu konuya girmeden önce bir açıklama yapmam lazım. Bunu açıklamam gerekiyor. Ben aslında bu konuda bir video çektim. Arabada çektim. Ee, yaklaşık bir on on iki dakikalık bir video. Yani ağzıma geleni de söyledim açıkçası. Sonra videoyu yayınlamadan önce ya dedim ya niye bu işlere giriyoruz? Niye ben hep böyle işte onlar birileri cevap verecek de ben de onlara sinirli bir şekilde cevap vereceğim. Kendi sağlığıma zararlı değil mi? O kadar adrenalin salgılıyorum, sinirleniyorum. Yani bitmez ki. Yani Türkiye'nin yobazı, bağnazı, gericisi, modernisti, ne bileyim işte e, bölücüsü, zartçısı, zurtçusu bitmez ki. Yani bunların hepsine cevap mı vereceğim ben? Yani kaldı ki hepsine cevap verirken böyle sinirli bir şekilde cevap veriyor olmanın bana ne faydası var? Ya da sizlere ne faydası var gibi şeyler düşündükten sonra aklıma şu geldi. Ya aslında bu adamlar bunu istiyorlar diye aklıma geldi. Çünkü bunu FETÖ yapıyordu. Yani benzetmem belki onlar için aa sen bizi FETÖ'ye mi benzetiyorsun? Hayır, o manada söylemiyorum. FETÖ de vakti zamanında bunu yaptığı için söylüyorum. Yani başka tarikatlar da yaptılar bunu. İnsanların sinirlerinin uçlarına dokunarak, onları sinirlendirerek, onların hata yapacak şekilde konuşmalarını ya da onların küçük düşecek şekilde konuşmalarını ya da onların sinirli bir şekilde konuşmalarını istiyorlar. Nitekim bu oyuna gelen birçok kişi de oluyor. Ya işte sen bana küfret, o da küfrediyor falan. Yani sen bana söyle, ben de sana küfrederim falan. Sen şunu söyle. Aslında bunu yapmak yerine olayları daha sakin bir şekilde ele alırsak, daha mantıklı argümanlar üretirsek daha etkili oluruz diye düşünüyorum. O yüzden dedim ki bunu böyle yapmak yerine ya arkadaş bunlar ne diyor? Niye bunu diyorlar? Altlarına ne yatıyor? Gerçekten böyle bir şey var mı? Ve aslında kime hakaret ediyorlar? O da önemli. Şimdi ben ilk başta bu adamların ateistlere hakaret ettiğini düşünüyordum. Yani otizm spektrumunda seviye yükseldikçe Tanrı'nın olan inanç düşüyor diyecek birazdan Enis Doko. Bu arada hepimiz o spektrumun içerisinde aslında yer aldığımızda söyleyecek. Ee, yani otizm veya değilim değil. Yani işte otizm spektrumun işte otizm yükseldikçe, yani otistik olma oranınız yükseldikçe, o oran yükseldikçe Tanrı'ya olan inançla ilgili ters orantı azalt, azalma var diye. Ya bunu düşündüm. Hatta ben oturduğum şey çıkarttım. Böyle Müslümanların e, I Q'larıyla ilgili. Onu söyleyeceğim, bu yayında da söyleyeceğim. Onu da çıkarttım. Yani tamam hani giydirdim on dakika ama hepsini de giydirmedim yani. Ee, sonra dedim ki bu adamlar aslında bizden çok otistiklere hakaret ediyorlar. Ve bu etkili oldu. Niye biliyor musunuz? Şundan dolayı. Şimdi ben bu, siz ateistlere hakaret ediyorsunuz desem e, açıkçası umurlarında bile değil. Aa, ateistler, ateistler ne ki? Yani ne ki Türkiye'de ateistlere hakaret edebilirsiniz arkadaşlar. Bir problem yok bunda. Bunlar yani ateistlere hakaret ne olacak?
Dava açılmazsın. Toplumda linçlenmezsin. Ne bileyim işte azınlık haklarından vesaireden bilmem neden kimse bahseden olmaz. İnsan haklarından vesaireden bilmem kimseden bilmem neden bahseden olmaz. Yok ateizmofobi, İslamofobi gibi ateizmofobi diye bir şeyden bahseden olmaz. Hiçbir şekilde toplum sizi e, dışlamaz ya da toplum sizi ayıplamaz. Aksine alkış, aa ateizm. Zaten ondan yapıyorlar bunu. Yani bu video, yani bu yayınlayacağım bölümü normal sağlıklı bir zihne sahip, sağlıklı bir psikolojiye sahip bir insan bundan utanır. Yayınlamaz. Der ki ben burada bir ayıp yapmışım. O anki refleksimle belki yapmışım. O yüzden ben bunu en iyisi yayınlamayayım ya da yayından kaldırayım. Ya da en azından özür dileyeyim. Çünkü normal psikolojik bir insan bunu yapar. Psikolojileri normal değil. Onu anlıyorum zaten. Normal bir psikolojiyle bunu yapmıyorlar. Bunu anti ateist bir psikolojiyle yapıyorlar. Ateist vur dibine falan. Ama ateistlere hakaret ediyorsunuz yerine aslında otistiklere hakaret ediyorsunuz dediğinizde işte o zaman şeyi bulmuş oluyor. Çünkü Türkiye'de otizmle ilgili muazzam bir örgütlenme ve organizasyon var. Bu konudan dolayı halk sizi linçleyebilir. Aa, sen ateistlere, asıl otistiklere hakaret ediyorsun konusu linçleyebilir. Ki bu da geri tepti. Geri vites yaptılar. Ben zeki otistiklerden de bahsettim filan gibi. Geri vites yaptı Enis Doko. Onu da size göstereceğim şimdi. İsterseniz çok fazla uzatmayalım. Ee, intro. Sonra devam edeceğiz. Çok fazla uzun bir video olmayacak. Ben size bunun açıklamasını, hatta bu söyledikleri argümanların temelini de söyleyeceğim size. Enis Doko'nun haddini aştığını söyleyeceğim. Bilimsel olarak haddini aştığını söyleyeceğim. Çünkü çalışmanın kendisini yapanlar bile bu hadde ulaşamamışlar. Yani bunu kendilerinde görmemişler ama Enis Doko görmüş. Ee, şimdi isterseniz e, önce intro, sonra bu alaycı videoyu izleyelim ve ondan sonra devam edelim.
Arkasından fen bilimleri oluyor. Fen bilimlerinde de fizik. Ondan sonra sosyal bilimler oluyor. Şimdi bu dağılıma baktığımız zaman toplumda başka bir şeyle daha korelasyon gösteriyor. Otizmle. Yani otizm tabii böyle tek bir e, spektrum aslında.
Spektrum.
Yani otizm veya değilsin gibi değil. Spektrumda bir yerimiz var. Otizm spektrumunda yukarı gittikçe ateist olma ihtimaliniz artıyor. Yani bu gözlemlenmiş bir şey. Mesela o dediğim dağılımlar da ondan. Mesela kadınlar daha empati yeteneği güçlü. Otizm spektrumunda daha aşağıdalar. Daha dindar oluyorlar. En otizm spektrumunda yüksek olanlar matematikçiler. Sonra fen bilimcileri, sonra sosyal bilimciler ve burada doğrudan korelasyon gözüküyor. İlginçtir, Türkiye'ye de baktığımızda meşhur ateistler veya dünyada aklımıza gelenlerin çoğunda otizm spektrumunda aşırı yukarıdalar. Hatta bir kısmı Asperger. Mesela işte Celal Şengör Hoca, Dawkins, bunlar Asperger ve otizm spektrumunda yüksek insanlar. Neden böyle olduğuyla ilgili şöyle bir iddia var. Aslında Allah'a iman, Allah da bir zat. Dolayısıyla bir zatı anlayabilmek, onun gözünden bakabilmek, empati kurabilmek din açısından da önemli. Dua ederken vesaire. Şimdi bu kişilerin empati yeteneği düşük olduğu için Allah'la irtibat kuramıyor gibi bir açıklama getiriyor bilişsel psikologlar. Ve bilim insanları camiasında neden ateizm toplumdan daha yüksek sorusunu da aslında bazıları böyle izah ediyor.
Biraz şey gibi, patoloji gibi.
Şimdi bilim, şu son cümlesine diyorum, bilim camiası neydi? Ateizm yüksek konusunda böyle cevap veriyorlar. Bunun kaynağını istiyorum ben. Çünkü ben bunun kaynağını bulamadım. Yani bilim dünyasındaki ateizmin yüksek olması nedeni bilimsel, bilim adamlarının otizm spektrumunda yüksek olması dediği bir açıklama yok. Şimdi bir şey söyleyeceğim, neyse söylemiyorum. Poposundan uyduruyor diyeyim bari. Element uyduruyorsunuz. Yapmayın. Bak bu adam doçent doktor. Akademi bu, bakın burada bir canlı yayında bu kadar temelsiz salladığına göre kim bilir İbn Haldun Üniversitesi'ndeki öğrencilerine ne kadar temelsiz sallıyor. Yani AK Parti döneminde doçent ve profesör olanlar incelensin derken bundan bahsediyoruz. Şimdi bu söylediklerinin bir temeli varsa olabilir. Bu arada olabilir de ha. Yani diyelim ki gerçekten otizm spektrumu arttıkça ateizm artıyor da olabilir. Kaldı ki Asperger'in durumu çok farklı. Ama artıyor da olabilir. Yani diyelim ki böyle bir şey var. Bu yine Tanrı'nın var olduğunu ispatlamaz çünkü. Yani bu otistiklerin e, Tanrı konusunda daha doğru bilgiye eriştiklerini ispatlar. Mesela birçok otistiğin e, normal insanın yapamadığı şeyleri yaptığını biliyoruz. Yani birçok anlamda yaptıklarını biliyoruz. Yani bu Tanrı'nın varlığını ispatlayan bir şey değil. Ama öyle bir şey bile varsa bunun bilimsel kaynaklarını açıklarsın. Açıklamasını temellendirirsin. Dersin bak şu çalışma, şuradaki bu çalışma. Ben bu arada ben o çalışmayı buldum. Eğer bu çalışmadan bahsediyor. Başka bir çalışma varsa o zaman söylesin. Ee, bu çalışmaya göre şu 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 verilere göre böyle bir sonuç ortaya çıkmış ve bu sonuçlar net olarak şu şu kadar ispatlanmış ve biliyorsunuz bilim, bilimin yüzde doksan beşlik alt taban sınırı vardır. Yani yüzde doksan beş e, deneklerinizin bu özelliklere sahip olduğunu ispatlamanız gerekiyor. Şimdi buradaki mevzu farklı. Ben de e, hiç e, bir şey yapmadan, hiç doğru düzgün hani bir araştırma yapmadan sadece istatistiklere bakarak Müslümanların I Q seviyeleri ilgili bir şeyler ortaya atabilirim. Ama bunun bilimsel bir karşılığı, bir, bu akademik bir durum söz konusu olmaz. Sadece e, popülasyonlara bakarak iletmiş olurum. Çünkü bu durumun farklı bir şey var ama önce, önce size şunu anlatayım. Yani bu söyledikleriyle ilgili şunu anlatayım. Bu çalışmanın kaynağı British Columbia Üniversitesi'nin yapmış olduğu otizm ve e, religion, yani otizm ve inanç konusunda yapmış olduğu ve e, sınırlı denek üzerinde yapmış olduğu bir çalışma.
Ben o çalışmanın bütün makalesini oturdum dün gece okudum İngilizce. Ve e, tabii bazı yerleri çok yani aşırı üst düzey bilim akademi İngilizce olmadığı için bazı yerleri çevirmek zorunda kaldım. E, ama birçok hani günlük İngilizce diyebileceğimiz İngilizce konularında da bir problemim yoktur zaten. Okudum ve şu da çok net, yani birçok e, açıklama yapma, zihinselleştirme, tanrı, din, inanç ve inanç ritüelleriyle ilgili de olarak birçok açıklama yapmışlar. Ancak şunu net olarak söylemişler. Bu çalışma ortaya çıkan veriler, yani tartışma kısmında, sonuç kısmında, her akademik çalışmanın bir sonuç, yani tartışma kısmı olur. Tartışma kısmı o çalışmayı yapan kişilerin o çalışmayla ilgili elde ettikleri matematiksel verilerin ya da istatistiksel verilerin e, yorumlanmasıdır aslında. Ve o yorum kısmında çalışmayı yapan kişiler, özellikle Amerika'daki bazı öğrenciler ve Kanada öğrencileri üzerinden yapmışlar bu çalışmayı bu arada. Otistik kişiler çalışma yapan kişiler bu çalışma üzerinden yorumlama yapmanın yeterli olmayacağını söylemişler. Buradaki çalışmanın başka çalışmalarla desteklendikten veya test edildikten sonra herhangi bir yoruma açık olacağını söylemişler. Evet, böyle bir durum söz konusu, hatta ters orantılı bir durum söz konusu, spektrumdaki artışın Tanrı inancında olan ters durumdan söz konusu, ama bir de bunun etmenleri durumu var. Nedir? Dini ritüeller, deneklerin durumları, deneklerin zihinselleştirilme durumları gibi aslında konuyla bağdaşlık olmayan ama kontrol grubu üzerinden baktıkları zaman gördükleri bazı açıklardan bahsetmişler. Örneğin otistik olan kişilerin dini ritüelleri yapmasıyla ilgili zorluklar onların Tanrı'ya inancına olan etkisini etkiliyor mu sorusunun bir cevabı bu çalışma içerisinde yok. Yani Enis Doko aslında çalışma yapanların bile söyleyemediği bir şeyi söylüyor. Çünkü şöyle bir durumdan bahsederek bunu size empati kurmanı söylüyorum. Bu arada empati konusuna da geleceğiz. Otistiklerin, hatta şunu söyleyeyim. Otistiklerin empati kurmakta zorlandığı fikri yani mutlak olarak yalan. Aşırı derecede empati kuran otistikler var. Otizm türleri var. Yani spektrumda. Asperger hastalığı son yirmi seneye kadar otizmin alt hastalığı bile değildi. Asperger hastalığı otizm sendromunun etkilerinin, yani hastalığın semptomlarının en az görüldüğü e, otizm türüdür Asperger. Asperger hastaları hatta daha çok yalnız çalışmayı sevdikleri ve yalnız yaşamayı, yani kendi başına yaşamayı çok fazla sevdikleri için sosyal ilişkiler konusunda sorunlar yaşayabilir. Ama bu mutlak sosyal ilişki kuramayacak anlamına gelmedikleri gibi bu kişilerin örnek ve bazı esprileri anlamakta sorun yaşaması gibi, bazı durumlarda hani iletişimle ilgili, sosyal konularla ilgili sorun yaşaması gibi sorunların dışında bu kişiler aynı zamanda çok muazzam bir şekilde hayali arkadaş dediğimiz hayali arkadaş da yaratabilirler. Hayali arkadaş dediğimiz şeyler din inancı için çok önemlidir. Çünkü Tanrı bir hayali arkadaştır zaten.
Biz bu hayali arkadaş konusunda özellikle çocukların pedagojik gelişiminde çok fazla görüyoruz. on iki, on üç ya da on dört yaşına kadar çocukların kendilerine hayali arkadaş edinip bu hayali arkadaşlar oynaması zihinsel gelişimleri açısından son derece önemlidir ve yararlı, olumlu bir şeydir. Ama on üç on dört yaşından sonra hayali arkadaş konusunda e, eğer hala devam ediyorsa ve bunu çok muazzam bir şekilde saplantı haline getirmişse, yani sosyalleşmesine ya da diğer bireylerle kaynaşmasına olumsuz şekilde etkiliyorsa, bu durumda e, hayali arkadaş durumu otomatik olarak çocuğun zihninde bir problem olduğunu göstermeye başlar. Peki Tanrı buna işaret eder. Yani on dört yaşından sonra e, dini vecibelerin ya da din denilen e, olguların öğretilmesini istiyoruz. Nedeni de şu: kişinin on üç on dört yaşından sonra prefrontal yani otokontrol sistemi gelişmeye başladıktan sonra soyut ve somut kavramları ayırt edebilme yeteneği de başlar. Yani hayali arkadaşlarınızın, hayali arkadaşınız artık bir soyut kavram olduğunu, somut arkadaşlarınızın da olduğunu, yani gerçek arkadaşınızın somut ama hayali arkadaşınızın soyut olduğu farkına varmaya başlamanızın dönemi yaklaşık on üç on dört yaşları filandır. Tabii bu kişiden kişiye değişen bir durum ama ben ortalama olarak söylüyorum size. Bu on üç on dört yaşından sonra çocukların hayali arkadaşları, gerçek arkadaşları birbirine ayırt ediyor olması ve bu hayali arkadaş olan ilişkisini giderek daha da azaltabiliyor hale gelmiş olması gerekiyor. Tanrı size bu hayali arkadaşınızı verir. Tanrı sizin aslında çocukluk hafızanızda bulduğunuz bir şeydir. Bakın bu akademik bir şey mi? Değil. Belki bulsam bulabilirim bu arada. Yani araştırmadım. Belki bulsam gerçekten bununla ilgili bir akademik bir şey olabilir diye bulabilirim. Ama değil. Ama bunu kesin olarak söyleyebilir miyim? Yani böyle bir şey söyleyebilir miyim? Ben akademisyen değilim bu arada. Ama ben bile söyleyemem. Ama mesela örnek veriyorum. Şu, şunu da ortaya çıkartamam. Şimdi size bir şey göstereceğim. Bakın. Ee, burada bu şu anda gördüğünüz harita, haritaya baktığınız zaman orada bin dokuz yüz, şey, iki bin altı yılında dünyadaki I Q ortalamalarıyla ilgili bir harita. Dikkatinizi bir şey çekti mi? Mavi ve e, şey olan, mor olan e, haritada morla gösterilen yerlerin e, ortalama I Q'su yüz beşin e, üzerinde. E, yüz ile gösterilenler de yüz ile yüz beş arasında. Yani e, daha açık e, ma- mavi diyelim ya da mor değil, e, mavi diyelim. Eğer haritaya bakarsanız arkadaşlar burada iki bin altı yılında yapılmış olan I Q ortalaması e, haritası var e, dünya üzerinde. E, en yüksek I Q'ya sahip, yüz beş üzeri olan I Q'ya sahip ülke gördüğünüz gibi e, Güney Kore. E, Avrupa ülkelerinin çoğu e, Çin, Rusya, Moğolistan gibi ülkeler e, doksan beş ile yüz arası bir değere sahipken e, Almanya, İtalya, İsviçre ve İsveç gibi e, hatta burada e, Hollanda'da var, Danimarka yok, evet, evet Hollanda'da var. Hollanda gibi ülkeler, Belçika'da var sanırım, şu anda göremiyorum ama e, gibi ülkelerde baktığımız zaman Çek Cumhuriyeti var. Bunlar da e, yüzün üzerinde I Q'ya sahip ortalama olarak. Diğer İngiltere, Fransa, Amerika Birleşik Devletleri, Kanada bunlar da doksan beşte yüz arasında. Peki Müslüman ülkelere bakalım.
Müslüman ülkelerde iki bin on altı yılındaki yapılan bu çalışmada Müslüman ülkeler, pardon iki bin altı yılında yanlış söyledim. iki bin altı yılında yapılan bu çalışmada Müslüman ülkelere baktığımız zaman Müslüman ülkelerin durumu içler acısı. İçler acısı. Afrika'daki Müslüman ve Hristiyan ülkelerin durumu daha da içler acısı. Ama Orta Doğu ve Müslüman ülkeleri coğrafyasına baktığımız zaman, yani mesela örnek veriyorum, Türkiye'yi Doğu e, Avrupa'dan ya da Balkanlar'dan ayıran şey din olduğunu düşünürsek, e, Balkanlardaki ortalama doksanın üzerindeyken Türkiye'nin ortalaması seksen beşin üzerinde. Suriye ve Irak'ın da öyle. E, Suudi Arabistan, Mısır, Lübnan, Tunus, Fas, Cezayir gibi, Yemen gibi, Umman gibi, Birleşik Arap Emirlikleri gibi, hatta burası sanırım Katar'da var. Katar gibi ülkelerin ortalaması da seksen ile seksen beş arasında. Yani zenginlikle alakalı olan bir durum olmadığında buradan, yani parayla alakalı olan bir durum olmadığını burada görüyoruz. Çünkü Katar'ın bile ortalama I Q'su seksen ile seksen. Ben buradan şunu sonucu ortaya çıkartabilir miyim? Müslümanlık insanlara geri zekalılık yapar. Ya da zeka geriliğine neden olur diyeyim hadi. Eğer Müslümansanız bu sizin zekanızı gerileyecektir, I Q'nuzu düşürecektir. Bunu şöyle söyleyelim. Enis Doko vakti zamanla bir e, paylaşım yapmıştı ve orada çocukken I Q'sunun yüksek I Q zeki, yani ileri zekalı çıktığını e, söylemişti. Ama şu anda ki zekasının e, yüksek zeka olduğunu zannetmiyorum. Çünkü böyle bir e, ibareye sahip olduğunu gösterebilecek herhangi bir emare göremiyoruz. Normal zeka. Yani adamın senin benim kadar zekası var işte. Bu da yüksek zekalı birisinin İslam'la haşır neşir oldukça normal bir zekaya evrileceğini gösteriyor. Bu da zeka seviyeleri arkadaşlar e, hayatınızın içerisinde değişir. E, çok zeki çocuklar gelecekte çok normal zekaya dönebilirler yani. Hani geri zekaya dönme ihtimalleri çok zordur ama normal zekaya dönebilir. Çünkü çevre etkisi, aile etkisi, eğitimin etkisi I Q seviyenizi çok etkileyen etkilerdir. Şimdi böyle bir sonuç çıkartabilir miyim bu harita? Bakın bir harita, bir destekleyici harita daha vereyim size. Hani bu da yeni yapılmış, iki bin yirmi dört yılında yapılmış bir harita arkadaşlar. E, haritaların kaynaklarını da yazarım buraya. Birincisi, ilk gösterdiğim harita PISA'nın e, çalışmasıydı. Bu PISA çalışması zaten. E, Wikipedia'dan almıştım ilk gösterdim. Bunu da e, aldığım siteyi gösterebilirim. Bu konuda çalışma yapan bir yine e, dünya üzerinde araştırma yapan bir research firmasıydı bu da. Burada baktığımız zaman arkadaşlar Çin, e, Güney Kore gibi ülkelerin zeka seviyelerinde yaklaşık olarak iki bin yirmi dört yılındayız. on sekiz yıl sonra e, Çin'in zeka seviyesinde I Q ortalamasında artış olduğunu ve Kore'yi yakaladığını görüyoruz.
E, Moğolistan, Kazakistan, Özbekistan gibi ülkelerin yerinde saydığını ama Rusya'nın zeka seviyesinin yükseldiğini görüyoruz. Nitekim Avrupa ülkelerinde de zeka seviyesinin yükseldiğini ve Almanya, işte e, hatta Hollanda, Danimarka gibi ülkelerdeki zeka seviyesinin arttığını görüyoruz. Ki Finlandiya'nın da on sekiz yılda I Q seviyesinin arttığını görüyoruz. Kanada'da aynı şekilde, e, Amerika Birleşik Devletleri aynı şekilde ortalama, yani üst, ortalamanın bir üstüne çıkmış, en üste çıkmamasalar bile ortalamanın bir üstüne çıkmışlar görüyoruz. Peki zeka seviyesi düşenler kimler? Gördüğünüz gibi Türkiye ve Irak. Bu arada Irak e, orada göstermiyor. Ben onları not aldım. Ee, Irak şu anda en çok yüksek I Q'ye sahip o çalışmada, iki bin yirmi dörtteki çalışmada altmış birinci sırada bu arada. Irak'ın I Q ortalaması seksen dokuz nokta yirmi beş. altmış ikinci sırada Özbekistan var seksen dokuz sıfır bir. Pardon seksen dokuz yirmi sekiz Irak. Özbekistan seksen dokuz sıfır bir. Kazakistan seksen sekiz seksen dokuz. Türkiye yetmiş yedinci sırada seksen altı üç. Türkiye'nin I Q'su iki bin altı yılından iki bin yirmi dört yılına düşmüş arkadaşlar. Sizce neden? Sakın gittikçe daha dindar bir nesil oluyor olmamızdan olabilir mi acaba? iki bin sekiz miydi? iki bin dokuz yılında Recep Tayyip Erdoğan çıkıp dindar bir nesil istiyorum dediğinden bu yana I Q seviyemizde bir düşüş var. Üstelik Çin gibi komünist, bunlar komünist diyorlar ya, komünist, ateist bunlar. Çin gibi ülkeler I Q'larına I Q katarken, Güney Kore gibi ülkeleri yakalarken, Avrupa yakalarken çok ilginç değil mi? Türkiye'de I Q seviyesi düşüyor. Kanada gibi, Amerika gibi yerlerde artıyor. İşin ilginç tarafı da şu arkadaşlar. E, Müslüman ülkelerde bak, yani son yirmi sıraya baktım. Son yirmi sırada ne var diye. Yine Afrika ülkeleri tabii ki son yirmi sıraya sahip durumda. Zaten haritada da büyük ihtimalle görüyorsunuz şu anda Afrika ülkelerinin içler acısı durumunu. E, ancak mesela örnek veriyorum Mali. E, yüzde doksan beşi Müslüman olan Mali'nin e, I Q seviyesi elli dokuz nokta yetmiş üç. Yani elinize bir I Q testi alsanız, herhangi bir hayvanat bahçesinde gidip bir şempanzeye I Q testi yapsanız elli dokuz nokta yetmiş üçten yüksek çıkar. Kesinlikle yüksek çıkar. Ve bu ülkenin nüfusunun yüzde doksan beşi Müslüman. Yemen'in e, <laughs> Yemen'in I Q seviye ortalaması altmış iki nokta seksen altı. Bakın e, Türkiye normal bir insan zekasının tabanında. Bunlar geri zekalı dediğimiz kısma geçiyor artık. Yani hani zekası, zeka sorunu problemi yaşayan kısma geçiyoruz artık. Nitekim Afrika'da aşırı Katolik ve aşırı Hristiyan ülkeler de bu son yirmi sırasının içerisinde. Onları vermedim. Ama ben yine de bunlardan ortaya çıkarak İslam sizde geri zekalılık yapar diye bir şey ortaya atabilir miyim?
Benim cevabım hayır. Bakın bu verilere rağmen yine bakın parayla etkisi olmadığını gösteriyorum çünkü Katar dünyanın en zengin ülkelerinden bir tanesi ama I Q'su yerlerde sürünüyor. Hakeza Suudi Arabistan zengin bir ülke, petrol zengini bir ülke, hac gelirleri vesaire falan, I Q ortalaması yerlerde sürünüyor. Hani İran gibi ülkelerin fakir olduğunu söyleyebilirsiniz. Birleşik Arap Emirlikleri, dünyanın en büyük gökdelenleri Dubai gibi, dünyanın en büyük, en zengin mekanlarının olduğu Dubai gibi Birleşik Arap Emirlikleri'nin olduğu yer ve bakarsanız Birleşik Arap Emirlikleri'ne I Q'sunun yerlerde süründüğünü görürsünüz. Arkadaş, parayla bir ilgisi olmadığını belli. Ama sadece İslam'a bağlayarak bunu ortaya koyabilir miyiz? Yine koyamayız. Nedeni eğitim sistemi, siyasi politikalar. Örnek veriyorum, Türkiye'nin başına gelen Recep Tayyip Erdoğan'ın dindar bir nesil yetiştiriyor demesinden sonra I Q'muzun düşmesinin sebebi İslam, birebir olarak İslam mıdır acaba diye sorabilirsiniz. Yani ben bir Müslüman olsaydım bu verileri ortaya koyup İslam size geri zekalılık yapar diyen birisine derdim kardeşim siyasi durumlar söz konusu, coğrafi durumlar belki söz konusu. Mesela Afrika'da niye bu kadar çok şey var? Hem, hem Hristiyan hem Müslüman ikisi de geri zekalı Afrika'da. Yani, yani coğrafi durumlar söz konusu. Aynı zamanda beslenme de bu işi etkiliyor olabilir. Türkiye gibi buğdayla çok fazla beslenen ülkelerle diğer taraftan baktığımız zaman etle beslenen ülkeler farklı. Bu arada Çin'in köpek etiyle beslendiğini düşünürseniz köpek eti zeka mı açıyor acaba <laughs> diye. Neyse bunu şaka yaptım. Şimdi gidip şey yapmayın. İt, itperestler gelip şimdi bana saldırmasınlar. Şaka yaptım burada. Ama beslenme ve gıda tüketimi, siyasi politikalar, belki coğrafi özellikler, belki diyorum bak, belki coğrafi özellikler zekanızla ilgili problemlere neden oluyor olabilir. Yani bak ben buradaki verilerden ortaya çıkarak Enis Doko gibi insafsızca davranmış olsaydım İslam size geri zekalılık yapar diye ortaya çıkartabilirdim. Ama biraz empati kurarak bu sonuca varmaya çalışırsanız hayır böyle bir sonuç olmadığını ortaya koyabilirsiniz. Ancak videonun şu kısmını tekrar size izletmek istiyorum arkadaşlar. Şu kısmı tekrar izleyelim. Bakın.
Otizm spektrumunda yukarı gittikçe ateist olma ihtimaliniz artıyor. Yani bu gözlemlenmiş bir şey. Mesela o artıyor. Yani bu gözlemle artıyor.
Gülüşü gördünüz mü arkadaşlar? <laughs> Çok komik. Sen açıkta ne gördün abicim? Neye gülüyorsun sen? Hani dön şeyine gül derler adama. Otizm, kimle dalga geçiyorsun? Otiz, otizm arttıkça ateizm seviye. <laughs> Sizce bunu neden gülüyor? Ya, ya bana beni bak. Sizce burada bu e, soda şişesi büyücüsü diyorum ben buna. Bu soda şişesi büyücüsü neden gülüyor? Büyücü diyorum çünkü soda şişeleri, boş soda şişelerini nasıl kaybettiğini bilmiyoruz daha. Ona nasıl kayboluyor ben bilmiyorum. Masalda da bulamadık bu arada. Sezercik de bulamamış. Sizce neyine bakıp gülüyor?
Otizm seviyesi arttıkça ateist... <laughs> Bir şey soracağım. Bu herif ateist değil miydi? Oğlum bu herif üç sene önce at, nasıl ateistlikten Müslümanlığa çıktım diye video yapmamış mı? Kendi aptallığına mı gülüyor yoksa? Ya ne kadar gerizekalıymışım bak ateistmişim. Ona mı gülüyor yani? Sen gerizekalı olabilirsin. Bence senin zeka seviyende bir değişiklik yok zaten. Çünkü zeki bir adam böyle bir argüman karşı bu şekilde gülmez. Zeki bir adam şunu söylerdi Enis Doko bunu söyledi. Bak ateizmi eleştirmek için e, video yaptığını düşünelim. Benim karşıma bir profesör gelse ya da bir doçent doktor gelse, az önce size söylediğim gibi İslam size geri zekalılık yapar cümlesini kursa, derim hocam bunun bir çalışması var mı? Hani bilimsel olarak söyleyelim İslam size geri zekalılık yapar diye. Madem ateistleri gömeceksin, bari hiç olmazsa bilimsel kaynaklarla göm diye bunu sorar değil mi? Zeki adam der ki ya Enis hocam nedir bunun kaynağı? Söyle de kaynakla gömelim ateistleri. Ama gülüyor. Çok komik. Kime gülüyor sizce? Ateistlere mi, otistiklere mi? Ateistlere gülüyor derseniz şeyine bile takmayacak, onu biliyorum. Ama otistiklere gülüyor derseniz otistiklerle dalga geçmiş olur. Evet, otistiklere gülüyor. Çünkü otizm onun kafasında aptallıktır. Otistsen gerizekalısındır. Gerizekalı olmaya başladığın zaman da ateist oluyorsun. Bak bu kafasından geçen düşünce bu. Niye gülüyor? He he he. Ateist he he he. Niye gülüyor? Çünkü onun kafasında otizm geri zekalı olan kişi demek. Geri zekalılık sayı şeyimiz, seviyemiz arttıkça daha çok ateist oluyoruz fikrine gülüyor. Enis Doko da karşısındaki güldüğü için tepki vererek gülüyor. Bunun farkındayım. Ama Enis Doko bu durumda aynı şeye düşmüş oluyor. Kendisinden ne olan tavsiyem şudur. Çıkın bu konuda, ya kusura bakma hani Altay Cem Meriç dalga geçmiş olabilir ama ben dalga geçmek maksadıyla söylemedim. Bu bir şöyle bir bilimsel çalışmanın kaynağıdır. Burada böyle bir şey çıktı. Ama o bilimsel çalışmanın kaynağında da bunun yorumlanamayacak kadar az veriler olduğunu, diğer çalışmalarla desteklenmeden bu konu hakkında yorumlanmayacağını da yazdığını da söyle. Çalışmayı yapanlar bile bunu böyle söyler. Çünkü farklı etmenler var. Nasıl ki İslam size geri zekalılık yapar konusunda farklı etmenler var. Siyaset, coğrafi koşullar, beslenme gibi. Yani Türkiye'deki insanlar Kanada'daki insanların eğitimini alsa, Türkiye'deki insanlar Kanada'daki insanların yediklerini yese, Türkiye'deki insanlar Kanada'daki insanlar gibi gıda ve gıdaya vesaire daha kolay ve daha ucuz ulaşsa ve siyaseten etkilenmemiş, örnek veriyorum İmam Hatipler açılmamış olsa, insanlar dinlerini kendi sorgulamaları yaşamış olsa belki I Q seviyesi düşmeyecek, yükselecekti. Hala Müslümanlar ama I Q seviyesi yükselecekti. Belki diyorum. Ama ben bunu yapabilecek e, empatiyi kurabiliyorsam, siz kuramıyorsanız bence gerizekalı olan siz olursunuz. Ben değil. Yani ayrıca otistikler <laughs> empati yeteneği az. Yani bunu mutlak bir veri olarak söylediği için söylüyorum. Böyle bir şey yok.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.